Sevgili arkadaşlar, borsanın en dinamik, en faydalı ve en yavaş büyüyen en az takipçili YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben Burak. Hepinize öncelikle mutlu hafta sonları, iyi cumartesiler diyorum sevgili arkadaşlar. Sizlerle bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda neler yapacağız kısaca bir gelin göz atalım. Biliyorsunuz ki ben geçtiğimiz hafta bir seriye başladım. Bu serinin ismi sevgili arkadaşlar Fenomen Hisseler Analiziydi. Böyle bir konsept oluşturdum kendime. Bu videonun ikinci serisi geldi sevgili arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta hangi hisselere bakmıştık? Astor, Europower, Yahoo Teknoloji, Mia Teknoloji, SDT, Tüpraş, Doğuş, Tarkim, Oyak Çimento'ya bakmıştık. Bu hafta biraz güncellemeler yaptım. İçerisine Türk Hava Yolları, Şişe, Türk Traktörü de ekledim sevgili arkadaşlar. Tarkim de elbette ki mevcut. Bu gibi herkesin böyle dilinde olan güçlü ve sevgili arkadaşlar fenomen hisselerin analizini bu videoda yapacağız. Sizler eğer hocam bu hissede fenomen derseniz yorumlar kısmına benim unuttuğum hisseler varsa yazabilirsiniz. Bir başka duyurum da sizlere sevgili arkadaşlar, bu ilk duyurumdu yazmanız. İkinci duyurumsa YouTube kanalımda katıl butonunu tekrardan aktif ettim. Bu katıl butonunun içerisinde benim sizlerle ücretsiz olarak paylaştığım hisselere sevgili arkadaşlar yenilerini ekleyip hem buradan aktif şekilde devam edeceğim ücretsiz şekilde, hem de oraya buraya bir hisse geliyorsa oraya da bir hisse paylaşacağım. Teknik hedefin takibinde olan kısa vadeli pozisyonları oradan da paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Oraya da dilerseniz katılabilirsiniz. Cüzi bir miktarda ücreti var. Bu ücrette neden söyledim sevgili arkadaşlar? Çünkü insanlar para vermediği, ufak da olsa 5 kuruş dahi vermediği şeylerin peşine düşmüyor. Onları sıkı sıkıya takip etmiyor. Ve sevgili arkadaşlar başıboş yorum yapamıyor. Başıboş yorum yapıyor. Dikkatli dinleyemiyor. Bu gibi sebeplerden dolayı sevgili arkadaşlar oraya özel içerikler de gelecek. Dilerseniz oraya da katılabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben ama şunu da söylemiş olayım, bir linç kampanyası başlatmayınız. Ücretsiz şekilde bakın. Buradan ben yayınlarıma devam edeceğim. Orası ek olarak devam edecek sevgili arkadaşlar. Bu şekilde düşündüm. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi videomuza bismillah diyelim, başlayalım. Kanalıma da mutlaka abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Türk Hava Yolları'yla başlayalım sevgili arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın grafiğine baktığımızda zirveyi geçen bir Türk Hava Yolları görmekteyiz. Burada sevgili arkadaşlar yükselen bir üçgen formasyonu mevcut. Bakın burada dipten tepeye, tekrardan dibe, tepeye, tepe, dibe, tepeye derken bu bölgeyi geçti sevgili arkadaşlar. 269,75 zirvesinin üzerinde şu an fiyatlanmakta Türk Hava Yolları sevgili arkadaşlar. Biraz daha şöyle geniş perspektifte baktığımızda yükselen bir kanal yapısı da elbette burada göze çarpıyor, bilginiz olsun. Şöyle bir yükselen kanal yapısı da mevcut. Bakın burada yine tepeler yükselmeye devam ediyor. Kısa ve orta vadede hedeflerine baktığımızda sevgili arkadaşlar burada 337 bölgesi orta vade hedef olarak karşımıza çıkmakta. Bilginiz olsun. Burada bir Fibonacci çalışması yaptığımızda elbette ki bizler biraz daha kısa vadeli direnç bölgelerine ve aralardaki boşlukları bulabiliriz. Bu da bizlerin hedef bölgesi olabilir. Baktığımız zaman bir dip, özür dilerim, tepe dip çalışması yaptığımızda 311 bölgeleri de kısa vadeli olarak 1,618 direncine kadar önü açık olarak gözükmekte sevgili arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın şu an için grafikte herhangi bir problem yok. Eğer kısa vadeli için bir tercih sunuyorsa size, kısa vadeli için bir takip alacaksanız siz sevgili arkadaşlar 269,75 zirvesi değil de biraz daha aşağılar 266-260 bölgeleri stop olacak şekilde dilerseniz takip alabilirsiniz. Ben önünün açık olduğunu düşünüyorum ve şunu da belirteyim. <clears throat> İlk olarak zirvesini kıran Türk Hava Yolları'ydı fark ettiyseniz. Coca-Cola vesaire onları geçiyorum ama böyle baba şirketlerden en hızlı toparlayan ve zirvesini geçen Türk Hava Yolları'ydı. Endeksimizin lokomotif hissesi olarak karşımıza çıkmakta. Gayet güçlü bir trendi de mevcut sevgili arkadaşlar, bilginiz olsun. Diğer bir hisse Şişe. <clears throat> Şişenin teknik analizine gelin hep birlikte bir bakalım. Burada sevgili arkadaşlar düşen trendi buradaki 8 Ocak 2024 yılında tarihinde yukarı yönlü kırmış. Baktığımız zaman kısa da bir çanak formasyonu oluşturduğunu sizler de görmektesiniz. Buradan hatta bir red de yemiş sevgili arkadaşlar. Bakın şu bölgeden bahsediyorum. Şöyle yapalım. Bakın bu bölge bir çanak formasyonuymuş. Şöyle bir çanak formasyonu oluşmuş ve buradan reddini yemiş sevgili arkadaşlar. Burası bir direnç bölgesi olarak çalışmakta. Şu an için geri çekilmeler burada bir kulp formasyonu oluşturmaya doğru gidiyor. Burada sevgili arkadaşlar 48.50'ler en yakın destek bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Burada 1'e 2 oranında bir fincan kulp formasyonu oluşma olasılığı yüksek olarak karşımıza çıkmakta. 50,75 bölgesi üzerinde atmasıyla birlikte de sevgili arkadaşlar yukarı yönlü ataklar hızlı şekilde gelecektir diye düşünmekteyim. Çok ciddi yatırım programları var. Bilginiz olsun. Eğer uzun vadeciyseniz bence, ben uzun vadeci değilim ama uzun vadeci olsaydım şişeye kesinlikle portföyümde yer verirdim. Bilginiz olsun. Şöyle bir tepe dip çalışması yaptığımızda hem destek hem de direnç bölgelerini bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Biraz daha Fibonacci altın oran çalışmasıyla birlikte eş korelasyon olarak gitmeye çalışacağım. Çünkü hem kısa vade hem de uzun vade dirençleri bulmak için baktığımız zaman 0.382 güzel destek bölgesi 49,48 bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Bu bölge bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle ben bunu işaretleyeceğim.
Bakın bu bölgeler 49,48 bölgesi. Bir alt destek bölgesi 47,58 olarak karşımıza çıkmakta. En alt destek de zaten 44,54 fakat ben buralara geri çekileceğini düşünmemekteyim. 47,58 bir kademelik alış için güzel bölge olabilir sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Direnç bölgelerine baktığımızda ise burada boyun çizgisi olan 51 bölgesini geçmesiyle birlikte 52,500, 54,700 bölgesi hedef bölgesi olarak görüntülenmekte. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Ha ben şişenin buradaki zirvesini de geçeceğini düşünmekteyim. Bilginiz olsun. Güzel bir uzun vade hissesi olarak karşımıza çıkmakta. Diğer bir hisse Türk Traktör sevgili arkadaşlar. Son zamanlarda ataklarına devam etmekte. Buradan dipten dönüş yaptı ve herkesin dilinde olmayı başarıyor bu aralar. Güzel bir temettü hissesi olarak karşımıza çıkmakta. Bakın şişedeki görüntüye çok benziyormuş fakat bir farkı var. Nedir bu fark sevgili arkadaşlar? Yine aynı şekilde düşeni kırmış. Yine aynı şekilde bir çanak yapmış fakat burada direnç bölgesini, boyun çizgisini yukarı kırarak bir kopma şeklinde gap bırakarak yukarı yönlü hedeflerine devam etmekte. Burada daha büyük bir çanak formasyonu oluşturmakta. Birçok hissede bu görünüm mevcut sevgili arkadaşlar. Burada baktığımız zaman 836 bölgesi bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgenin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte 925 bölgelerine kadar ataklar gelecektir diye düşünmekteyim sevgili arkadaşlar. Burada baktığımız zaman bir trend bulmaya çalışırsak eğer şöyle bir trend söz konusu olabilir. Şuradan bakın. Şöyle baktığımızda 775 bölgeleri bizlerin geri çekilimlerde kuvvetli destek bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Ben buradan şu biraz kötü mum bırakmış aslına baktığımız zaman bir doji mumu bırakmış burada sevgili arkadaşlar. Fakat bunun daha onaylanması gerekir. 800 şöyle baktığımız zaman 820 hatta iğneyi de içine alsak 810 bölgesinin aşağısında kırılımlarla birlikte kısa vade olarak sat verir hisse. Bunu bakın net şekilde söyleyebilirim sizlere. Fakat gelir de burada biraz önce bahsettiğim 835-36 bölgenin yukarı yönü kırarsa şayet yukarı yönlü ataklarına hızlı şekilde devam edecektir. Ben şu an yeni pozisyon açmak için uygun olduğunu düşünmüyorum. Fakat uzun vadeciyseniz yine Türk Traktör hem temettü anlamında hem de büyüme şirketi olarak ben de portföyümde yer verirdim. Fakat ben uzun vadeci değilim. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Diğer bir hisse son zamanlarda özellikle Cuma günü ataklarına hızlı şekilde devam eden Astor hissesi sevgili arkadaşlar. Astor hissesinin ben bu bölgelerde 21-20 Aralık'ta sizlerle senaryomu paylaşmıştım ve bunu hala değiştirmedim. Bakın bu bölgelerden geri çekilimin yukarı yönlü ataklardan sonra bir geri çekilimin daha sonra kopma yönlü yukarı yönlü atakların geleceğini sizlere bakın kaç gün öncesinden, bir ay öncesinden sizlerle paylaşmıştım sevgili arkadaşlar. Bir ay olur mu yalan söylüyorum, hatta bir ayı da geçmiş. 1,5 aya yakın. Bakın birebir oranında senaryoma uygun şekilde yukarı yönlü ataklar gelmiş. Burada iki tane direnç bölgesi vermiştim sizlere sevgili arkadaşlar. Birinci direnç bölgesinde takılmış. Tesadüf ki ikinci direnç bölgesine de takılmış. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Bunlar işte teknik analizin, bilginin gücü sevgili arkadaşlar. Yukarı yönlü ataklar 123 bölgesinin üzerinde kaldığı için gelecektir diye düşünmekteyim. Önümüzdeki pazartesi günü Bu arada şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Normal koşullar altında bunu söylüyorum sizlere. Biliyorsunuz ki Merkez Bankası Başkanı değişikliği oldu. Bu sebepten ötürü pazartesi günü nasıl bir açılış gelecek inan ben de çok merak ediyorum. Bu videodan sonra sevgili arkadaşlar sizlerle bir de şunu paylaşacağım. Endeksin analizi ve sizin bana sorduğunuz hisselerin analizi. Bunu söylemeyi unuttum. Bu videonun altına sevgili arkadaşlar sizin bana sormak istediğiniz hisseleri yazın. Ben bir sonraki videoyu o video olarak yazacağım. Haftalık olarak o video olarak çekeceğim. Haftalık olarak biliyorsunuz ki Türkiye'de ilk olan sizin bana, takipçilerimin bana sorduğu hisseleri belki 20 belki 30 tane hisseyi üşenmeden yılmadan azimle analiz ediyorum ve her hafta bunu yapıyorum. Ücretsiz bir şekilde yapıyorum. Bu gibi kaliteli videoların gelmesini istiyorsanız sizler de yorumlar kısmına sevgili arkadaşlar kendi hissenizi yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunu da lütfen es geçmeden bir duyurmuş olayım. İyi ki aklıma geldi bu video. Diğer bir hisse sevgili arkadaşlar, Astor'un bu arada hedeflerine baktığımızda da bunu da söyleyeyim. 134 bölgesi hedef bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. 116'da güzel bir ara destek bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Şurada bir gap bırakması insanları biraz korkutmuş olsa da burayı hızlı bir şekilde sabah açılışıyla birlikte bence alıp ataklarına en azından burada bir flama formasyonu, bullish flame dediğimiz yatay hareketlerden sonra sevgili arkadaşlar ataklarına devam edecektir diye düşünmekteyim. Bilginiz olsun. Diğer bir hisse Yeo Teknoloji. Bunun kardeşi de birazdan geliyor. Mia Teknoloji de geliyor sevgili arkadaşlar. Şunu bir düzenleyeyim. Evet. Burada sevgili arkadaşlar burada 210 206 bölgelerinden özür diliyorum. Sizlerle bu hisseyi analizimde beğendiğimi söylemiştim ve burada bir kısa vadede kama formasyonu oluşturduğunu da sizlerle paylaşmıştım ve direnç bölgesi olan 221'i sizlerle paylaşmıştım. Bu bölgenin üzerinde ataklar yaparak 223,9 bölgesinde haftayı kapattı. Şöyle bir oluşum burada elbette ki mevcut. Bakın burada bir flama formasyonu mevcut. Şöyle sevgili arkadaşlar, burası bir sap bölgesi, ayrıca flama formasyonu ya da bayrak formasyonu denilemez ama flama daha uygundur. Burada oluşmuş yukarı yönlü ataklar bence 285 bölgesine kadar gelecektir diye düşünmekteyim. Bunlar benim affedersiniz bir tarafından uydurduğum değil, teknik analiz ilmine uygun şekilde belirlediğim hedefler olarak karşımıza çıkmakta. Zirve bölgesi açıkçası bu formasyonun gelişimi için uygun gözüküyor sevgili arkadaşlar. Burada kısa ve orta vadede örneğin bir swing tradersanız burada pozisyon açtığınızda bu bölgeler orta vadede sizlere hedef bölgesi olarak gözükebilir. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Ben herhangi bir problemin, herhangi bir sıkıntının olduğunu düşünmüyorum bu hissede. Elbette ki destek bölgelerini de vermekte fayda var. 200 bölgesi hem psikolojik hem de sevgili arkadaşlar fiziksel bir Destek bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Eğer buradan alacaksanız, bir pozisyon açacaksanız bir kademe buradan atıp bir kademe de 200 bölgelerinden atmanızda fayda var olarak nitelendirebilirim. Diğer bir hisse MIA Teknoloji sevgili arkadaşlar. Son zamanlarda yine ataklarına devam eden bir hisse. Fakat gelin biz burada neler söylemişiz. Yaptım ettim demeyi biliyorsunuz sevmem, söylemem. Fakat burada analiz ettiğimiz hissede bakın takır takır hedefine gitmiş. Hatta hedeften de geri dönmüş, satış yemiş. Burada sevgili arkadaşlar neydi burası? 16 Ocak'ta yaklaşık olarak 2 hafta önce sizlerle bu hisseyi analiz etmiştim. O videoda ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar kanalda. Demiştim ki bu bölgeden yukarıya ataklar gelebilir fakat ilk başta kıramayabilir, tekrardan bir dönüş yapabilir 32 bölgelerinde demiştim. Tekrardan burayı kıramayıp tam da dediğimiz gibi burada uzun bacaklı bir doji mumu bıraktı. Yusufçuk doji olarak da bilinir. Daha sonra ataklarına devam etti. Hedef bölgesini sizlerle birlikte 48 bölgesi olarak vermiştim sevgili arkadaşlar. Bu benim takip ettiğim bir hisse değildi, bilginiz olsun. Sadece sorulduğu için ben bunu analiz etmiştim. 47-48 bölgeleri hedefte. Burada da 47 bölgesinden tam olarak satış yediğini görmektesiniz. Hedef bölgesine geldi fakat burada güçlü bir direnç bölgesiyle karşılaşıyor sevgili arkadaşlar. Burada baktığımız zaman 47-58, 47 700'ler direnç bölgesi olarak çalışıyor. Bu bölgenin geçilmesiyle birlikte işte ataklar 63'e kadar devam edecektir. Fakat bu bölgenin ben ilk seferde geçileceğini düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Biraz oyalamanın ardından burada da sevgili arkadaşlar bir yine fincan kulp formasyonu yaparak ne tesadüf ki bir sürü hissede bu formasyon mevcut ve bu formasyon sevgili arkadaşlar bir devam formasyonudur. Çanak formasyonu ve fincan kulp formasyonları devam formasyonlardır. Trend devam formasyonlarıdır yani. Bu bölgenin kırılmasıyla ataklarına devam edecektir diye düşünmekteyim. MIA Teknoloji'nin konumu şu an için bence yeni alım için uygun değil. Zaten bu hisse hızlı şekilde geldi. Fakat buradaki boyun çizgisi olan 47-48 bölgesi yatay direnç kanalının yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte oyuna dahil olabilirsiniz diyerek yorumlayın. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Diğer bir hisse Europower. Europower yine buradaki şurada sevgili arkadaşlar. Şöyle biraz daha, evet. Burada bir topo formasyonu mevcuttu. Nerede derseniz bunu da yine analiz etmiştik. Burada sol omuz, baş ve sağ omuz gerçekleştirdi. Yukarı kırdı, onay aldı. Yukarı kırdı, onay aldı. Oyaladıktan sonra ataklarına devam edecektir diyor düşünmekteyim. Burada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hocam bu hisselerden işte Europower, Astor vesaire diğer enerji şirketlerinden hangisi daha tekniğe uygun? Europower daha uygun sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada dipten dönüş yaptı ama henüz atağını bence gerçekleştirmedi. Hedef bölgeleri 200 bölge olarak karşımıza çıkmakta sevgili arkadaşlar. Bu bölgelere kadar Ben eğer orta vadeci olsaydım ya da uzun vadeci olsaydım bu bölgelerden bir kademe Europower eklerdim. Bakın güzel şekilde sizlere sunumumu yapmaktayım. Anlayan anlar. Burada destek bölgelerine baktığımızda 172 bölgesi destek bölgesi. Kısa vadeli takip alacağım hocam. Stop bölgesi neresi diye sorarsanız da %5'lik bir stop payı ayırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şurada 168-167 bölgeleri %5,5 da olabilir. Hedef diyorum, stop bölgesi olarak belirtilip pozisyon bence açılabilir diyorum. Bunlar tamamen benim kişisel görüşlerim, bilginiz olsun. Diğer bir hisse SDT Uzay Savunmacılık. Evet. Burada yine sevgili arkadaşlar bir önceki Europower hissesinde benzer bir görünüm mevcut. Bu hisseyi de yine analiz etmiştik. Buradaki boyun çizgisinin kırılmasıyla birlikte hatta şurada analiz etmiştik. Daha TOBA formasyonu oluşmamıştı bile sevgili arkadaşlar. Bizler bunu 19 Ocak'ta yanlış hatırlamıyorsam analiz etmiştik. Pazartesi günü de açılışı olmuştu. Şurası muhtemelen 21 Ocak pazartesiye denk geliyor. Burada da Alper Gezeravcı uzaya çıkmıştı. Roketle biliyorsunuz haberleri zaten. Demiştim ki bu haberlerle normalde konumu biraz daha yavaş böyle ilerleyecektir. Fakat bu Alper Gezeravcı haberiyle birlikte sevgili arkadaşlar, olayıyla birlikte daha doğrusu yukarı yönlü ataklara kopma şeklinde devam edecektir demiştim. Yukarı yönlü atakları %30, şu an için %27 oranında yükseliş kaydetmiş. Burada kısa vadede bir bullish flame daha oluşturmuş. Birçok hissede benzer görünüm mevcut sevgili arkadaşlar. Nerede derseniz bakın burada ilkini oluşturmuş. Burada bir itki dalgası daha oluşturarak burada ikinci formasyonun dördüncü basamağında gerçekleştirmiş. Yukarı yönlü ataklar bence 430 bölgelerine kadar devam edecektir. Fakat şu an için bence alım bölgesinde pek de sayılmaz. Hızlı şekilde ataklarına devam etti. Eğer kademe kademe alma stratejiniz varsa buradan bir kademe, daha sonra da sevgili arkadaşlar bakın alış bölgesi şuradan belirleyebilirsiniz. Hemen onu da sizlere paylaşmış olayım. Şöyle bir trend çizersiniz. Bu trende değer 344'ler, belki bir geri çekilimle 335 bölgelerinden de bir kademe atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Diğer bir hisse CVK Maden sevgili arkadaşlar. Günlük grafiği alıyorum. Biraz önce 4 saatlikteydim. Evet. CVK Maden yine benzer şekilde trend yukarı kırarak ataklarına devam etti. Fakat ufak bir sıkıntımız var. Burada trend kırıldı. Burada trend kırıldı sevgili arkadaşlar. Hızlı şekilde giden atın bazı şeylere seyrek düşüyormuş. %80 oranında yükseliş yaşasa da burada sevgili arkadaşlar bir geri çekilim gelebilir. Burada sevgili arkadaşlar şöyle baktığımız zaman 396 ve 400 psikolojik destek bölgesine kadar geri çekilimler gelecektir diye düşünmekteyim. %5 oranında bir geri çekilme Çok daha şık olacaktır CVK Maden'de. Belki oraları alış için bekleyebilirsiniz. Fakat ben şu an için alış bölgesinde olduğunu düşünmüyorum. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. MACD indikatörüme baktığımızda beni hiç yanıltmayan indikatörüme baktığımda da mavi üstel hareketli ortalama kırmızıyı aşağı yönlü kesmiş. Histogram kırmızı yakmış. Yani geri çekilim açıkçası bağıra bağıra geliyor sevgili arkadaşlar. 400 bölgesi şuraya baktığımızda en yakın destek bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Bakın pozitif olduğuma pozitif, negatif olduğuma düşüş beklediğime de açık, öz ve anlaşılır mottomuza uygun şekilde yorumlarımı yapıyorum. Takdir sizin. Daha sonra sevgili arkadaşlar Tüpraş hissesi, elbette ki Tüpraş da çok fenomen bir hisse. Babalardan sevgili arkadaşlar. Burada ben analizimi çizmiştim. Bir sıkışmanın ardından yukarı yönlü patlamanın geleceğini sizlere söylemiştim. İki yönlü çalışan bir simetrik üçgen formasyonu vardı burada, fakat ben yukarı yönlü atakların çok daha şık olacağını sizlerle paylaşmıştım. Bakın bu bölgelerden 140 bölgelerinden 160 bölgelerine, 157 bölgelerine, 158 bölgelerine kadar ataklar geldi. Fakat burada bir yine doji mumu bıraktı sevgili arkadaşlar. Birebir uyumlu şekilde burada kararsız bir mum geldi. Doji mumları biliyorsunuz ki trendin üstlerinde geldiği zaman ya da altlarına geldiği zaman fark etmez. Trendin yorulduğunu ve ufak ufak geri çekilimlerin gelebileceğini bizlere belirtir. Fakat burada onaylanması lazım. Burada sevgili arkadaşlar 153 bölgesinin aşağısında bir kapanış lazım. Tüpraş'ta da ben bunun geleceğini düşünüyor muyum? Pek fazla düşünmüyorum sevgili arkadaşlar açıkçası. Burada 159 bölgesi, 158 tam olarak 158 bölgesi kuvvetli bir direnç bölgesi. Bakın burası net bir direnç bölgesi. Şöyle hatta kalınlaştırayım, herkes net şekilde görsün. Bu bölgenin kırılımıyla işte asıl hareketi o zaman başlayacaktır. Fakat ilk anda buranın kırılacağını düşünmemekteyim. Yine bir kulp yapacaktır diye düşünmekteyim. Geri çekilimler burada gelecektir diye düşünmekteyim sevgili arkadaşlar. Tüpraş hissesinde de ufak bir geri çekilimin ardından yukarı yönlü ataklar bence devam edecektir. Bilginiz olsun. Tüpraş'tan sonra Doğuş Otomotiv, Doğaç. Sizlerle sevgili arkadaşlar, sizin bana sorduğunuz hisselerin analizinde ben bonus hisse olarak takibe aldığım bu hisseyi sizlerle paylaşmıştım ve 250 bölgelerindeydi sevgili arkadaşlar. Şöyle 250 bölgelerindeydi. En yukarı %13, şu an için %11,5'luk bir kar getirisi mevcut bir hafta içerisinde. Fakat şöyle baktığımızda açıkçası Tüpraş'tan daha tekniği güzel duruyor. Çünkü burada baktığımız zaman buradaki sevgili arkadaşlar boyun çizgisini yukarı kırmış. Belki ona için 268'lere geri bir temas gelebilir. Bu temasın ardından ataklarına 298 ve 300 direnç bandına kadar devam edecektir diye düşünmekteyim. Doğuş Otomotiv sevgili arkadaşlar. Ufak bir geri çekilimle bence takip alınabilir olarak yorumluyorum. Fakat stop bölgenizi elbette ki ayarlamalısınız. Örnek veriyorum, burada 269 bölgesinden takip aldıysanız Şöyle şu bölgeden takibi aldıysanız burayı %5, %6 ya bir kademe daha bırakın ya da stop bölgesi olarak ayarlayın sevgili arkadaşlar. Burada RSI indikatörü yine pozitif şekilde aşırı alım bölgesinde devam ediyor. Trendin devam ettiğini bizlere gösteriyor. MACD de aynı şekilde histogram yeşil ve mavi kırmızının üzerinde pozitif olarak değerlendirdiğim birisi. Fakat ufak bir %2-3'lük bir geri çekilim çok daha şık olacaktır. Bilginiz olsun. Diğer bir hisse Tarkim hissesi sevgili arkadaşlar. Tarkim'in teknik analizine baktığımızda burada yine bana sormuştunuz bu hisseyi. Ben de demiştim ki 600 bölgenin üzerinde trend başlar demiştim. Yukarı yönlü ataklar gelmiş. Burada Fibonacci altın oran çalışması yaptığımızda sevgili arkadaşlar 0.618 755 bölgesinin üzerinde kalması pozitif olarak değerlendirilebilir. Bilginiz olsun. Eğer bir geri çekilim yaşanacaksa bu geri çekilimin basamaklarını bulmak için bizler minör anlamda bir trend bölgesi bulmaya çalışırız. Burada baktığımız zaman evet. Bu arada şurada net bir ters çekiç var. Çok güzel. Keşke bunu görseydim. Görmedim. Çok güzel bir mum bırakmışlar burada. Onayını da almış. Burada görseydim muhtemelen 448'de direkt yapışırdım sevgili arkadaşlar. Burada 423, 24 stop olacak şekilde kesin yapışırdım bu hisseye. Ama görmedim. Bu kadar da gözümden kaçtı. Olsun. Burada sevgili arkadaşlar trend çizdiğimizde 686 bölgesi geri çekilimin dip bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Bilginiz olsun, bu bölgeden bir kademe belki alış için girilebilir. Fakat ben Tarkim'i şöyle beğenmediğim bir huyu var. Çok spekülatif. Aşırı spekülatif. Yani burada volatilitesi aşırı fazla. Burada baktığımız zaman tepeden %55 düşüyor. Kısa sürede dipten %110, 120 yükseliyor. Yani ben anlam veremedim bu işi. Sevgili arkadaşlar takdir sizin fakat dikkatli olmakta fayda var Tarkim'de, bilginiz olsun. Son hisse Kontrolmatik sevgili arkadaşlar. Kontrolmatik'e baktığımızda yine Yeo Teknoloji'ye benzeyen bir konumu mevcut. Yine benzer şekilde trend yukarı kırdı. Yine benzer şekilde usul usul sinsi sinsi burada onayını aldı. Yukarı yönlü kırılarak ataklarına devam etmekte sevgili arkadaşlar. Yine derseniz ki yine böyle teknoloji hisselerinden, teknoloji enerjilerden hangisi sizce, sence daha alınabilir teknik hedef derseniz, diğeri ilk Europower'da, ikincisi de Kontrolmatik olarak karşımıza çıkmakta sevgili arkadaşlar. Burada yine bir Fibonacci altın oran çalışması yapacağım. Mıknatısımı açtım. Evet, şu an için buradaki direnç bölgesi 0382 245,8 bölgesi güçlü şekilde çalışmakta. Bakın bir türlü yukarı yönlü atamamış. Fakat bu bölgenin kırılmasıyla birlikte sıralı hedefleri dilerseniz not alabilirsiniz. Ben yine de buraya yazayım.
Şöyle 266 bölgesi, 286 bölgesi ve 314 bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Destek bölgesi de kuvvetli destek bölgesi 221 bölgesi olarak karşımıza çıkıyor kontrolmatikte. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim, sizlerle bu videoda popüler hisselerin, fenomen hisselerin teknik analizine baktık. Şöyle baktığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane hissenin teknik analizini 24-25 dakikaya sığdırdım. Sizler merak ettiğiniz sorular, hisseler varsa yorumlara yazın. Bir sonraki video o olacak. Ondan sonraki videoda önümüzdeki hafta nasıl bir senaryo gerçekleşebilir adlı bir endeks analizi olacak sevgili arkadaşlar. Güzel güzel hafta sonunda çalışmalara devam etmekteyim. Eğer şunu da tekrardan bir duyurayım. Hocam bana özelde hisseler ayrıcalığından yararlanmak istiyorum diyorsanız da katıl butonuna katılabilirsiniz. Cüzi miktarda bir ücreti vardır. Katılmak zorunlu değildir. Bakın ücretsiz şekilde bu şekilde içerikler de geliyor. Oraya da ek olarak içerikler gelecek. Kendinize dikkat edin. Hepinize tekrardan mutlu hafta sonları diliyorum sevgili arkadaşlar. Boğazım kurudu, bir şey diyeceğim. Görüşmek dileğiyle. Teknik Hedef yani ben Burak Aktaş sizlere, değerli takipçilerime sevgilerini ve saygılarını sunar.